Bu sorudan 10 bin lira kazandınız.
Yeter, ikimize de yeter.
Nasıl? Düelloda bilir miyiz soruyor?
Toplam ödülünüz 72 bin lira oldu.
Ha?
Güveneceğim ama bak sana.
Ya lütfen güven.
Çok ciddiyim.
Yeminle.
Basmayacağım.
Kur'an çarpsın ben de basmayacağım. Bak yeminle basmayacağım.
Yemin ederim bas. Ya en azından yarışmak diyeceğim.
İşte Allah çarpsın ben de basmayacağım.
Allah çarpsın, tamam.
Yeminle. Hadi.
72 bin lira. Eğer kimse düğmeye basmazsa ortada birleşirseniz bu 72 bin lirayı paylaşacaksınız.
Sonuçta bir ilki yapmış olacağız. İnanıyorum. Birebir hata yaptık. Yapmayacağım yani, güveniyorum. Ya sonuçta biz gitmiş olalım diye düşünüyorum. 15 soruyu da bildik. Sonuçta bu bir yarışma. Ya kaybedersem de sonuçta eğitime gidecekmiş yani. Hiç sorun değil.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben yine tekrar söylüyorum.
Hı hı.
Bu para ikimize de yetecek bir para.
Hı hı.
Benim de hayallerimdeki para. Lütfen yani sözümüzü tutalım.
Tutacağım.
Ya lütfen basmayalım.
Tamam.
Yani ikimiz mutlu ayrılalım buradan.
Tamam. Çünkü hak ediyorum.
O zaman sıra büyük düelloda. 50 bin lira, 60 bin lira, 72 bin lira.
Güveniyordum da. Sonuçta ilki yapacaktık. Bana inandırmıştı. Ya sonuçta iyiler bir gün kazanıyor ya. Önemli değil. Paranın önemi yok. Yarışmaktı. 15 soruyu bildik.
Gerçekten güzel bir rakama ulaştık ve biz ilki başardık. Hani gerçekten bu çok ihtiyacı olan bir yere gidecek. Bundan emin olabilirsin.
Ama keşke bana Kur'an çarpsın falan demeseydin.
Sonuçta bu bir yarışma. Tabii ki ikna ve insanları ikna etmek gerekiyor ve
Ama iknayı Kur'an'la bence çarpmamalı. Yani daha başka bir şeyle ikna etseydin.
yani evet olabilir. Belki o anlamda sana güven vermem gerekiyordu ve ben bu yarışmanın formatı gereği sana güven verdim ve bu para benim birçok şeyimi gerçekleştirecek. Tabii ki belki sana karşı mahcup duruma düşmüş olabilirim ama gerçekten yapmam gereken, basmam gereken miktardı zaten.